Piyasa hattına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yükselen Çelik C E O'su Barış Göktürk bizimle olacak. Ee, Barış Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi ilk çeyrek bilançosuyla hemen başlayalım. Açıklandı. Orada on dört milyon T L'ye yakın bir e, kar rakamınız var. Net kar rakamı. Yıllık yüzde beş yüzün üzerinde, hatta yüzde altı yüze yakın bir artışa işaret ediyor. E, biraz detayları sizden alalım. Bu güçlü kar artışını neye borçlusunuz ilk çeyrekte?
Ee, tekrar iyi yayınlar diliyorum. Net karımızda yüzde beş yüz seksen beş civarında bir e, artış olarak net karımız yaklaşık yedi katına çıktı. E, FAVÖK yüzde yüz seksen dokuz artarak yaklaşık üç katına çıktı. Satış gelirlerimiz de yüzde yüz yedi artarak yaklaşık iki katına çıktı. E, aynı zamanda ton başına gelirimiz de yüzde yirmi sekiz artarak yükseldi. E, net kârdaki kuvvetli artışın birçok sebebi var. E, öncelikle tabii kapasite artışının gerçekleşmesi, miktar bazında e, sadece T L cinsinden değil aynı zamanda miktar bazında satışların artması, yeni ürünlerimizin, geliştirdiğimiz yeni ürünlerin piyasada yer bulması, özellikle alüminyum ekstrüzyon sektörüne yönelik yeni ürünümüzün ve soğuk iş takım çelikleri alanındaki yeni ürünümüzün yer bulması, yeni işbirliklerinin iki bin yirmi yılında imzalanan anlaşmaların bu yıl hayata geçmesi ve aynı zamanda artan şube ve istihdam sayısıyla beraber e, reel bir büyüme gerçekleşti. Ton bazlı, tonaj bazlı reel bir büyüme gerçekleşti. Emtia fiyatlarında bizim alanımızda yüzde yirmi beş civarında bir büyüme varken biz şirket olarak yüzde yüze yakın bir ciro artışı gerçekleştirdik. Ve daha önemlisi net kar. Biz net kar odaklı bir şirketiz. Yaklaşık olarak işte yedi katına çıktı. yüzde beş yüz seksen beş olağanüstü bir artış geldi.
Pazar payını arttırdınız değil mi?
Tabii burada
Söylediklerinizden bu çıkarımı yapıyorum ama tedarik zincirlerinin bu kadar sıkıntıda olduğu bir dönemde bunu nasıl yönettiniz?
evet.
Biraz ondan da bahseder misiniz? Yani tedarik problemlerini yönetip pazar payını arttırmayı nasıl başardınız?
Ee, inanın biz tedarik zincirini çok e, yönetim olarak bile risk alarak e, başarılı bir yönetim gerçekleştirdik. Ben iki bin yirmi yılında pandeminin en kötü olduğu dönemde İspanya'daydım. E, oradaki yeni teda- yeni ham madde tedarikçilerimizle işbirliğimizi geliştirmek için. Ardından İtalya'daydım en kötü dönemlerde. E, bu arada Türkiye'de numune çalışmaları yapmıştık. Özellikle Makine Kimya Endüstrisi Kurumu ve diğer birkaç tane şirketle e, bunları KAP'ta duyurduk zamanında. iki bin yirmi yılının biz ikinci ve üçüncü çeyreklerinde çok ciddi bir tedarik zinciri yönetiminden geçtik ve çok başarılı oldu. E, netice itibariyle rakiplerimiz ürün bulamazken ve ham madde tedarik edemezken biz fazlasıyla bunlara ulaşabilir ve erişebilir olduk. E, Çin'in aslında biz korkuyorduk son bulacağını ve tedarik edemeyeceğini ürünleri düşünüyorduk. O sürede geliştirdiğimiz alternatif ham madde tedarikçileri aslında pandemi Çin'de bitse bile ardından gelen Çin'in dünyaya küresel ticareti azaltması ve çelik ihracatını azaltmasıyla bizim için çok yararlı oldu. Bugün e, dünyanın bütün üretiminin yüzde ellisini yapan Çin ham madde, çelik ham madde tedarik konusunda e, bizim için çok bir ihtiyaç değil. Yani yükselen çelik artık Çin'den ithalat yapmadan da yoluna devam edebilecek durumda. Özellikle yerli, Doğu Avrupalı ve Batı Avrupalı işbirlikçilerimizle birlikte.
Dolayısıyla yani başarılı tedarik zinciri yönetimi, aynı zamanda beraberinde artan istihdam şube sayıları, yeni ürünlerin piyasaya sokulması, bunlar çok iyi oldu ve birinci çeyrek çok, iki bin yirminin sonunda anlatıyordum, birinci çeyrek çok iyi olacak, çok iyi olacak diye. Aynen de oldu. Gururluyuz yani bu sonuçlardan dolayı hem yatırımcının hem bizim çok memnun olduğumuzu söyleyebilirim.
Peki tekrar hayırlı olsun bu süreç sizin için. Ee, burada şunu da merak etmek istiyorum. Borçluluk merak ediyorum, şunu sormak istiyorum. Borçluluk e, tarafı. Şimdi orada borçluluğunuzda artış olduğunu görüyoruz ama borç rasyoları ne durumda? Yani borcun tek başına artması bir risk olarak gözükmüyor elbette her şirkette. Çünkü aynı dönemde yatırım varsa, büyüme varsa elbette e, borç rakamları da artabiliyor. Biraz bahseder misiniz o cepheden?
Beni duyabiliyor musunuz?
Evet, duyabiliyorum. Siz beni duyabiliyor musunuz Barış Bey?
Pardon, kulaklıkta bir sıkıntı oldu zannediyorum. Duyabiliyorum, evet.
Peki tekrar soruyu yineleyeyim. Borçluluk tarafı, o, oradaki rakamlara baktığımızda borç rasyonunuzun bir miktar arttığını görüyoruz. Biraz bahseder misiniz? Bu nakit akışında, bilançoda bir risk unsuru mu? Mevcut borçluluk seviyeleri nerede?
Bizim şu anda birinci çeyrek itibariyle borcumuz yirmi beş nokta sekiz milyon T L oldu. Ondan önceki aynı bir önceki yıla nazaran bir nokta bir milyon T L'ydi. Çünkü iki bin on dokuzun yıl sonunda biz halka arz olduk ve ciddi bir nakit kaynak elde ettik. iki bin yirmi yılında da kredi kullanmamayı düşünüyorduk ki böyle olmuş zaten. iki bin yirmi yılını biz neredeyse sıfır borçla kapatmıştık. Şimdi şirket büyüdükçe borçlanma artacaktır. Bu kontrollü ve bilinçli bir borçlanma artışı olacaktır. Bizim bu yıl muhtemelen geçen yıla nazaran yüzde yüz civarında bir büyüme gerçekleştirmemiz söz konusu. Eğer yüzde yüz bir büyüme gerçekleştirirsek yaklaşık üç yüz elli milyon lira bir ciroya erişmemiz ve beraberinde FAVÖK'ümüzde ve net karımızda da çok ciddi artışlar olması söz konusu. Bunun için banka kredileri almak durumundayız. Daha önce halka arzdan önce çok ciddi kredi kullanan bir şirkettik. Halka arzla beraber sıfıra inmişti. E bugün itibariyle tekrardan bunda kontrollü ve bilinçli bir artış olacaktır. Ham maddeyi peşin tedarik eden bir firma olarak ve vadeli satış yaptığımız için aynı zamanda bir üretim süreci de var. Dolayısıyla burada bir stok ve satış finansmanından kaynaklı kredi limitleri, kredi borçlarında artış olacaktır. Şu anda üç yüz milyon liraya yakın kredi limitimiz var. Sadece yirmi beş milyon lira kredi borcumuz var. Banka borcunun öz sermaye oranı çok düşük, yüzde on beş civarında. Ciro'ya ve şeye zaten daha da düşük. Ciro'ya ve kar marjımıza nazaran çok daha düşük. Karlılığımızı arttırmak için vadeli satışı arttırıyoruz. Burada kredi sigortası gibi enstrümanlar kullanıyoruz. Doğrudan borçlandırma sistemi kullanıyoruz. Alacak riski taşımayan bir şirketiz. Bu yüzden vade farkını aldığımızda e, kar marjımızı arttırmak için bir finansal enstrüman kullanmamız bizim aslında lehimize oluyor. Yani kredi kullanıp vadeli satış yapmak hem FAVÖK'ümüzü hem de net karımızı pozitif yönde geliştirdiğini düşünüyoruz.
Peki şimdi FAVÖK marjı yüzde on beşlerdeydi değil mi? Yanlışsam lütfen düzeltin. E, Bu yükselen çelik için sürdürülebilir bir rakam mı? Yani yoksa sizin için orada e, adil FAVÖK seviyesi demeyeyim ama sürdürülebilir marj nerelerde sizce?
Şimdi bizim FAVÖK marjımız iki bin on yedi yılında yüzde, e, iki bin on yedi yılında yüzde yirmiler civarındaydı. iki bin on sekiz yılında da öyleydi. Bizim aslında hikayemizde FAVÖK marjını ben temennim yüzde yirminin üzerine çıkmasıdır ve ben bunun için gayret ediyorum. Bu arada ben FAVÖK marjının yüzde on beş nokta üçtür şu an FAVÖK marjımız. Ben buna katılmıyorum. Çünkü bizim şirketimiz özelinde vadeli satışlar aslında kasamıza giren nakit paradır. Yani esas faaliyetlerden kaynaklanan bir gelirdir. Aynı bir kur, pardon, bir kur farkı gibi değil. Mesela FAVÖK marjı hesaplanırken veya nominal FAVÖK hesaplanırken bizim Yükselen Çelik olarak bazı şirketlerin yaptığı gibi yeni bir model geliştirmemiz ve bizim faaliyetimize uygun olan FAVÖK marjı ve FAVÖK hesaplaması budur diye piyasaya bunu ortaya koymamız gerekiyor. İkinci çeyrek itibariyle bunu yapacağız. Benim şahsi kanaatim vadeli satışlardan elde edilen gelirin kasamıza nakden girdiği nedeniyle kur farkının ayrıştırılıp ama vadeli satış gelirlerinin FAVÖK marjına ilave edilmesidir. Şu an yüzde on beş nokta üç olan FAVÖK marjımızın gerçek kanaatim yüzde on sekiz olduğudur. Aslında bizim FAVÖK'ümüz on üç buçuk milyon T L değil, yaklaşık on sekiz küsur milyon lira. Net karımızda herhangi bir değişiklik yok ama bu modellemeleri biz ikinci çeyrek itibariyle ortaya koyacağız. E, bağımsız denetim bilançolarının tam tasdikten geçmesini mütakip. Çünkü birinci çeyreklerde aslında onlar e, şirket tarafından hazırlanıyor. E, bugün itibariyle FAVÖK marjımızın yüzde on beş en az olması gerekiyor ki bu sürdürülebilirdir. Biz katma değerli ürünler, inovatif çelikler alanında faaliyet gösteriyoruz. Ee, geçmiş yıllarda da bunu söylemiştim size. on beş yılda dolar bazında on beş kat büyüdük ve FAVÖK marjımız bunu yaparken hep yüzde on beşin üzerinde kaldı. Yalnızca negatif istisna olarak negatif ayrışan iki bin yirmi yılı ve iki bin on dokuzun son çeyreği var. E, iki bin on dokuzun son çeyreğinde de bir Suriye Savaşı oldu. E, demir çelik sektörünü olumsuz etkiledi. Bu arada demir çelik rakamlarını konuşacak mıyız bilmiyorum. Demir çelik rakamlarında da mesela biz halen sektör olarak iki bin on sekiz yılı tonajlarını tutturabilmiş değiliz. Ama Yükselen Çelik iki bin on sekiz yılı tonajlarının da çok üzerinde faaliyet gösteriyor. Mesela izin verirseniz şunu söyleyeyim. iki bin on sekiz yılında Türkiye'de çelik üretimi otuz yedi nokta üç milyon tondu iki bin on sekiz yılında. Ama iki bin yirmi yılında bu otuz beş nokta sekiz milyon ton oldu. Biz her zaman konuştuğumuzda Türkiye'deki ham çelik üretiminin iki bin yirmi yılında yüzde altı arttığını konuşuyoruz. Ama neye göre arttı? iki bin on dokuz yılına göre arttı. Aslında iki bin on sekize göre halen iki bin yirmi yılında biz aşağıda kalmış durumdayız. Yani çelik sektörü iki bin yirmi ile iki bin on sekiz yıllık, iki yıllık dönemde büyümedi. Aslında küçüldü. Ee, biz bu süre içerisinde büyümüş bir şirketiz. Yaklaşık olarak yüzde yirmi civarında reel tonaj büyümemiz, yüzde kırk sekiz civarında da e, tutar, miktarsal tutar pardon, T L cinsinden büyümemiz var. Bunun önemli sebebi yeni ürün geliştirmemiz, katma değerli ürünlerde, inovatif ürünlerde yer alıyor olmamız, yatırımlarımızın.
Peki bu yıl yeni ürün gelecek mi? Yani patentli ürününüz olacak mı bu yıl için?
İki, iki tane yeni ürün geçen sene piyasaya sürdük. Biri X kırk dört dediğimiz alüminyum ekstrüzyon çeliği, bir tanesi de C M yetmiş dokuz dediğimiz soğuk iş takım çeliğiydi.
Bu yıl piyasaya sürmek üzere Strong on dört isimli dövme sanayi alanında kullanılan bir çeliği geliştirdik ve bunun numunelerini piyasaya sürdük. Piyasada başarı elde etti. Ar ge işlemleri tamamlandı, patenti alındı. Bu yıl ilan edildi zaten bu, iki bin yirmi bir yılında. Bunun ciroya etkilerini iki bin yirmi iki yılında göreceğiz. Yani bu yıl çok ciddi bir etkisi olmaz. Ama bu yılı biz üç yüz elli milyon ciro, belki tahmin tabii e, bu olmaya da bilir, Türkiye burası. Geçen gün de söyledim. E, ne olacağı belli olmaz.
Hedefiniz üç yüz elli milyon T L'lik ciro. Bu hedef, e, yani guidance sonuçta, doğru.
Hedef demeyeyim, temenni üç yüz elli milyon lira ciro elde etmek ve yine temennimiz elli milyon liranın üzerinde net kar elde etmek. Dolayısıyla e, net karlılığımızda çok ciddi bir yüzdesel artış ve nominal artış bekliyoruz.
Peki, şimdi bütün bu bahsettiğiniz sizce hissede ne kadar e, fiyatlanıyor diye sorayım. Çünkü halka açık bir şirketsiniz. Hisse performansı, yerli yabancı sahiplik oranı nasıl? Son dönemlerde yatırımcıların ilgisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve e, biraz klişe oluyor artık ama hep yatırımcılar bunu soruyor. İşte temettü politikası, bedelli bedelsiz sermaye artışı, bunlar gündemde olacak mı diye hepsini sorayım size.
Biz iki kez e, bedelsiz sermaye artışı yaptık halka arzdan sonra. Sadece bir buçuk yıl içinde iki kez bedelsiz sermaye artışı yaptık ve e, bir yüzde yüz ardından da işte totalde yaklaşık yüzde iki yüze geldi diyelim bedelsiz sermaye artışlarımız. Nakit temettü dağıtımı yirmi Mayıs'ta genel kurulumuz var. Bu genel kurula zaten kamu aydınlatma platformunda açıklanmış olan tutar üzerinden bir teklif sunulacak ve nakit temettü dağıtmayı tabii planlıyoruz. Ama e, hedefimiz nakit temettü dağıtımının daha kuvvetli olması e, gelecek yıl itibariyle. Çünkü zaten iki bin yirmi bizim için çok kötü bir yıldı. iki bin yirmide doğru dürüst bir para kazanamadık ki biz bunu dağıtalım yatırımcıya. Yani bizim taahhüdümüz şuydu, yüzde otuz asgari nakit temettü dağıtacağız. Bu taahhüdümüz her zaman geçerlidir. Bunu aynen uygulayacağız. Önümüzdeki üç yıl boyunca bu devam edecek. E, iki bin yirmi yılında dağıtı, iki bin yirmi yılında doğru dürüst bir kazanç olmadığı için iki bin yirmi bir yılında dağıtılacak temettü tutarı düşük olacak. Ama eğer temennilerimiz olursa üç yüz elli milyon lira ciro ve elli milyon net kar elde edersek o zaman bunun yüzde otuzunun iki bin yirmi bir yılının olağan genel kurulunu mütakip iki bin yirmi iki yılında dağıtılmasıyla yatırımcı da memnun olacaktır. Biz daha çok büyüme odaklı bir şirketiz. Temettü ve e, benzeri konular halka arz yeni olduğumuz için ana konumuz değil. Bizim ana konumuz büyüme ve e, bahsettiğim gibi iki bin on dokuz yılında yüz yetmiş milyon lira ciro yapıyorduk.
Evet.
dört katına çıkarıyoruz kapasitemizi. Bu yıl itibariyle dört katına çıkınca kapasitemiz altı yüz elli milyon lira ciroya doğru bir yolculuk başlıyor. Ya bu ne zaman olacak?
Peki.
Bu da yaklaşık işte üç yıl, dört yıl içerisinde buraya ulaşmış olacağımızı temenni ediyorum.
Peki sürenin sonuna geldik. Yönetmenimiz de uyarıyor beni ama bir cümleyle şunu sorayım. Satın alma ya da yurt dışı işbirliği var mı yakın vadede hedeflerinizde?
Çok teklif alıyoruz. Şirketimizi kesinlikle satmayı düşünmüyoruz.
Hı hı.
Ben hem e, altmış yedi yıldır bu sektörün içerisinde aynı şirkette faaliyet gösteren bir e, üçüncü jenerasyon üyesi olarak ailemin şirketimizi kesinlikle satmayı düşünmüyoruz. Çok teklif gelmesine rağmen bunların büyük bölümüne kapalıyız şu an için ve önümüzdeki birkaç yıl için. Ama e, bizim ileride stratejik işbirlikleri yapmak, yabancı ortaklıklar yapmak ve alın buradaki hisselerimizden siz şu kadar, biz de karşılığında sizin yurt dışı pazarınızdan bu kadar alalım gibi e, stratejik işbirlikleriyle büyümeye açığız.
Evet. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. İyi bir sene olsun Yükselen Çelik için de.
Çok teşekkürler.
Evet, hemen buradan ikinci konumuza gidiyoruz. E, Garanti B B V A.